Mert tabii ki çok değer verdiğim birisi benim için. Ve ben hayatım boyunca hep böyle açık olmuşumdur, net olmuşumdur. Burada da öyle olmak isterdim ama bir yere kadar anlatabiliyorum bazı şeyleri.
Bundan sonra herkes gibi insanların yüzüne gülüp bildiklerimi söylemeyeceğim. Çünkü onlar öyle yapıyor.
Bunların suçlusu benmişim gibi gösteriyorlar. Aslında hiç konuşmasalar zaten hiçbir sorun olmayacak.
Mert Haziran'da öğrenilecek dedi. Tabii ki de İstanbul'daki diğer kişiler, diğer kişi artık bilmiyorum ne kadarsa onlar bu olayı taçlandırıp sonuçlandırabilir diye düşünüyorum.
Haftanın son dokunulmazlık oyunu. Aday hangi takımdan çıkacak? Sürgün adasına kim bir arkadaşını gönderecek?
Boş boş konuşuyorsun. Evet, boş boş konuşuyorsun. Anlamıyorsunuz ama 2 saattir burada anlatmaya çalışıyoruz. Parça parça geliyor insanlar bana.
Burası hata kabul etmiyor. Ufacık bir hata. Dokunulmazlıkta pahalıya mal olur. Furkan çok kötü düştü tüneli. Boynu boynu boynu.
Dominik'te yeni bir ada konseyine hoş geldiniz arkadaşlar. Üçüncü ve dördüncü adayı bu akşam bulacağız.
Herkesin bilmediği, sadece Mert'le benim bildiğim şeyler var.